Merhaba arkadaşlar. Şimdi yavru güvercinimize bakıyorum. Aloe vera işe yaramış. Yaranın akıntısı durmuş. Kafasındaydı zaten, görünüyor orada bir hafif bir sarılık var. Tüylerden değil. Yaradan dolayıydı. Uykusu var herhalde biraz. Karnını doyurmuşlar. Güzel. Yemeğini yemiş. Aloe vera sürsem mi bilmiyorum ama akıntısı durmuş. Yara kapanmış gibi duruyor. Babasıyla annesi maşallah çok güzel bakıyor. Yuvadan hangisi attığını daha bulamadım. Şimdilik iyi gibi duruyor durumu. Annesi şu. Babası da açık olan. Yavru bunların yavrusu değil. Arap yavrusu. Arap hastaydı. Bakamıyordu. Bunların altına koydum. Şimdilik böyle. Arap'ın yavrusunu büyütüyorlar. Arap akkuyruğun. Tepemde de şimdi bir tane güvercin var. Çıktı tepemde dolanıp duruyor. Onu da bir ayrı video çekeceğim. Şimdi bunu kapatıyorum.